Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni sitemi tanıtacağım. Uygulama olarak mobil versiyon çıktı. YouTube topluluklar kısmında paylaştım arkadaşlar. Tam ekran yapalım. O, fotoğraf çekti, boşver. Evet arkadaşlar, öncelikle ilk açtığınızda şuradan hesap oluştura tıklayıp ee, benim burada şeyim gözüküyor bu arada, haberiniz olsun. Siz buraya tıkladığınızda Google veya başka bir yerden şeyiniz çıkacak. Ee, öncelikle dur, hemen sayfaya çık. Öncelikle arkadaşlar bakmaya geldi, biraz geç geliyor. WİX'ten yaptım zaten, yukarıda görüyorsunuz. Burada hemen mesajlaşım var. Tıklıyoruz, tıklayın buraya. Bakın arkadaşlar, Mesfas genel var. Yani Mesfas genele paylaşın her zaman. Yani ben yeni gruplar kuracağım gene. Eğer fazla şey olursa, neydi, kitlemiz artarsa ben bunları şehirlere veya doğu batı olarak ayarlayacağım arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin. Burada arkadaşlar video, gif, her şey paylaşabilirsiniz. Bakın burada konudur falan. Her şey arkadaşlar ekleyebilirsiniz. Sitenin şeyini ekleyeceğim. Bu arada sosyal medya platformudur. Sitenin e, ne diyor? Her linkini koyacağım aşağı. Merak etmeyin, gruplar, üyeleri bile arayabiliyorsunuz. Mesela herhangi bir arkadaşınız olsun. Onları burada okuyup o şey yapıp da yani takip de edebilirsiniz. Beni de takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Zaten kurucuyum ben. Osman Aslan, klasik ismimi zaten koymuşum. Mesfas'tır uygulamanın ismi arkadaşlar. Katılmanızı öneririm. Mobil versiyonu için linki ben hem açıklamaya hem de topluluk kısmında paylaştım. Haberiniz olsun. Herkese görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.